Ya bununla biz nereye varacağız ya?
Aman İskender abi, dert ettiğin şeye bak vay vay. Yemin ediyorum o dilek taşını var ya, böyle elimle koymuş gibi böyle bak. Kendim koymuş gibi gider, böyle bulurum onu, sen merak etme ya.
Hı. Becerebilir misin gerçekten?
Bana becerebilir misin? Ya ağzınızdan çıkan lafların ne kadar şuursuzca devam edeceğini bildiğim için yol, harita, pusula, navigasyon bizim mesela ailemizde hep genlerimizde varmış. Benim dedem Amerikayı